Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Omoda 5'in tanıtım videosunu sonunda yapıyoruz. Çok beklenen o video geldi. Kullanıcı deneyimleriyle beraber arkadaşlar. Araba hakkında alacaklar arkadaşlar için, hem düşünen arkadaşlar için hem sıfırını düşünen içindir. Hepsi için güzel bir video yapacağım. Yani her detayını tane tane, kelime kelime, artılarıyla, eksileriyle sizlere anlatacağım arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur. Alt taraftan videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hadi videoya geçelim.
Evet Mert Bey.
Evet.
Aracı kaç kilometrede aldınız?
Aracı 31.000'de aldım.
Şu anda
Kırıkkale'de. Şu an 32.527'de.
yani yaklaşık 1200-1300 kilometre yol yaptınız.
Tekirdağ'a geldik.
Bu süre zarfında araçla ilgili görüşleriniz?
Aracı almadan önce çok eleştiren oldu. İşte 11, 12, 13 lira yakıyor. Bu araba alınır mı? Çok eleştiren oldu. Ben bunu reddediyorum, bu eleştirileri. Çünkü ben aldığım zaman bu araçla Kırıkkale'den Tekirdağ'a gelirken 110'a sabitledim. Araba 5.4, 5.3 yaptı. 150'ye çıktığınız zaman da ben çıktım 8.5-9'a kadar çıktı. Yani bu 10, 11, 12'ler hiç görmedim. Kullandığımdan beri 0. Şu an zaten arabayı çalıştırdık, 2 kilometre yaptık. İstersen yakıt tüketimini oradan göster. Şu an 7.1 yaktığını gösteriyor.
7.1.
Ortalaması da var bunun. Ortalamasını da hemen göstereyim şimdi size. 8000 kilometrede 6.8 yakmış. Göster istersen.
Çok çok iyi, çok iyi değer.
Yolculuk 8000 kilometre yapmış. 6.8 yaktım diyor.
Evet, 6.8 kilometre.
Tam ortalaması bu. 8000 kilometrenin ortalamasını almış. Yani kesinlikle bunu karşılıyorum arkadaşlar. Yani bu araba fazla yakmıyor. Onu öncelikle size söyleyeyim. Araba konfor olarak mükemmel.
Konfor olarak
Süspansiyonları çok güzel. Yani mükemmel bir aile arabası. Spor araba olarak da geçiyor. Zaten tasarımı öyle. Çok iyi, mükemmel. Yani ben Şu an kötüleyecek bir şey bulamıyorum. Yani her şeyi 10'da 10 diyebilirim. Şu an.
Evet arkadaşlar, aracımız 2024 model Omoda 5 Luxury paket.
Evet, Luxury paket.
Elektrikli bagajımız var. Sunroofumuz var.
Şerit takip var.
Şerit takip, adaptif sabitleme, koltuk ısıtmamız mevcut.
Kör nokta uyarılar var. Adaptif cruise var. Koltuk ısıtmamız var. Kablosuz şarjör. Bunlar zaten klasik bilindik şeyler gerçi de.
Onlar standart.
Döndüğümüz zaman kamera 360'ımız var.
360 derece kameramız mevcut.
Kendisi otomatik açıyor. Bayağı kaliteli bu arada arkadaşlar yani. Çin diye çok eleştirenler oldu. Yani bence mükemmel bir araba. Gerçekten öyle yani.
Bu ailenin ikinci aracı.
Evet, ben bundan önce Opel Corsa kullanıyordum. 2007 model 1.4 benzinli LPG'li. Buna geçtikçe evrim atladım diyebilirim arkadaşlar. Yani araba uçuyor. 184 beygir gücünde 1.6 TDI.
1.6 turbo GDI motora sahip.
Yani üflediğim zaman şöyle gösterelim istersen arkadaşlara.
Hemen yapıştırıyorum.
Yani araba yok yok yani. Beni buradan götür diyor araba yani. Uçuyor araba. Bu arada direksiyon mükemmel. Aşırı yumuşak, aşırı güzel. Yani araba 10'da 10 arkadaşlar. Bakın gerçekten diyorum, alacaklar varsa, düşünenler varsa çok yakıyor. Böyle Çin arabası alınır mı? Bırakın abi. Direkt alın. Bak fiyat performans arabası. Ben bu arabayı 1.5'a aldım arkadaşlar. Orta paket. En dolusunda son sistemi geliyor. Koltuk soğutma geliyor.
Koltuk soğutma var.
Bir de yorgunluk tespit geliyor ama bu bile yorgunluk algılıyor. 1,5 saat ben yol yaptıktan sonra biraz dinlen, biraz dinlen diyor. Çok yoruldum diyor.
Uyarı veriyor.
Aynen.
Arkadaşlar, aracımız CSU zaten.
Evet, C-SUV. Rakiplerine göre bayağı heybetli duruyor bu arada.
Ya bende de Çin markası var biliyorsun. Ben diğer aracımızda Atto 3 elektrikli.
BYD. Evet, elektrikli arkadaşlar.
Atto 3'ten daha yüksek bir araç.
Evet. Bana da zaten yüksekte duruyor bayağı diğer SUV'lara göre. Ben bunu anlayamıyordum. Ya konforlu arkadaşlar. Süspansiyonu da çok güzel. Araba böyle bastığınız zaman sanki ön tekeri kaldıracakmış gibi. Yani o kadar. O kadar iyi bir şey. Özelliklerini de bu arada şöyle gösterebilirim. Buradan araba ayarlarımız var. Burada bütün aydınlatma ayarları, sürüş sistemi ayarları. Bunun hepsini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bütün her şeyin, bütün kontrol paneli bu ekranda.
Kablosuz şarjımız burada.
Kablosuz şarjımız var. Altta Type-C'li girişlerimiz var.
Type-C girişimiz var. Aynı
Ekstra böyle bir havuzumuz var.
Atto 3'teki gibi.
Burası soğutmalı arkadaşlar.
Soğutmalı torpidomuz var.
Bilginiz olsun. Aynen. Bayağı geniş içerisi bu arada. Bir parmak falan sığıyor. Göster istersen.
Kolumun yarısı giriyor neredeyse.
Evet. Aynen. Bayağı büyük.
Evet. Koltuklarımız deri.
Deri. Buraya koruma olarak koyduk bunu.
Şu gösterelim. Köpekçik.
Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda da yazabilirsiniz arkadaşlar. Her türlü desteği, her türlü yorumlarınızı cevaplayacağım. Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Açıklamalar kısmına bırakacağız. Daha fazla bu tarz videolar için de beğenmeyi, kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Bakalım yakıt. Bakın 6.8'e düştü şu an. Yok düşmedi, pardon bir saniye. Bu ortalama. 7.2 yakıyor şu an.
7.2. Şehir içi gayet ideal bir ortalama.
Bayağı iyi. Bayağı iyi de. Yani 9'muş, 10'muş, 11'miş, 12'miş. Hikaye arkadaşlar bunlar. Hikaye. Size biraz daha şimdi heybetliğini göstereceğim. Şu an şarjlı kullanalım. Uzaktan çalıştırmamız var. Yedek anahtarlarda biliyorsunuz sadece açma kapama koyarlar. Yedek anahtarı şu an yanımda değil ama aynısı. Orijinal anahtarıyla aynı birebir yapmışlar arkadaşlar.
Anahtarımız bu şekilde.
Ambiyans aydınlatmamız var.
Şimdi gündüz olduğu için gözükmüyor olabilir.
O şu an gündüz olduğu için gözükmüyor ama sana şöyle göstertebilirim. Şu an gözüküyor olması lazım ama belli olmaz.
Belli olmuyor şu anda.
Otomatik far asistanımız var. Otomatik yağmur sensörümüz var. Otomatik uzunları yakma var. Karşıdan araba geldiği zaman otomatik olarak uzunları kapatıyor. Sonra tekrardan açıyor.
Adaptif. O da çok iyi.
Karartılmış dikiz aynası var. Daha ne söyleyebilirim? Fabrika çıkışlı arka camlarımız şey geliyor arkadaşlar. Karartılmış geliyor. Bir de arka camımız da geliyor. Onun dışında söyleyebileceğim, aklıma geldikçe söylerim. Kör noktamızı söyledik. Akıllı kaçırmamız var. Acil durum freni var. Bunlar zaten bilindik şeyler. Hepiniz biliyorsunuz yani yeni arabaların dolularında her zaman bunlar var zaten.
O zaman Atto bir karşılaştırma videosu yapmamız lazım.
Aynen. Bunu da istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda lütfen belirtin. Atto 3 mü Omoda 5 mi? Abi araba yani felaket bir şey. Arkadaşlar mükemmel bir şey. Yani bunun zevki, bunun tadı tatmanız lazım. Alacaklara söylüyorum bak şimdi. Bak abi.
Şöyle sağa çekelim bir.
Çekelim.
Yok yok, girme, şöyle kenarda. Dörtlülerini yak.
Ha, 0-100 mü yapacağız?
0-100 yapalım.
Yapalım. 3 2 1.
Sardı.
Patinajda çekti.
Şimdi oturdu. Tamam. Çok iyi hızlanması da. Maşallah var.
Arkadaşlar felaket. Yani bunun zehri <laughs> ateş kullanıcısı şu an şoklar içerisinde. Şu an şoklar içerisinde görmeniz lazım.
Bence sen fazla gaza gelip de bu kadar süratli kullanma.
Yok yok. Tabii ki de trafik standart kurallarına uyuyoruz arkadaşlar. Bu size göstermek için çektim ben bunu. İlk defa yapıyorum bu arada. Araba sanki patinaj çekiyor. Çekti zaten.
Sarıyor. Önce sarıyor, ondan sonra oturuyor yola.
Ön kaldıracak gibi de oluyor bu arada.
Tabii 180 beygir.
Bakın 7.4'e çıktı. Hemen yaktı yani. Biraz <laughs> biraz yaktı.
Bunun da bir videosunu çekebiliriz aslında. Sabit 50 kilometre, 60 kilometre hızlarla bakalım ne kadar tüketim yapacak.
Evet. Kaç ne kadar Ya ben işte dedim. Bak 110'a sabitledim. Kırıkkale'den buraya geldim otobanda full. Buradan dönelim istersen.
Dönelim. Tam dönüş yok. 2 hafta sonra
Efendim?
da bir Antalya yolculuğumuz olacak elektrikli araçla.
Evet arkadaşlar ama Otto 3'te. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. O da güzel bir video olacak. Dediğim gibi bol bol takip etmeyi unutmayın. Klimamız bu arada, klimayı göstermeyi unuttuk arkadaşlar. Klimamız arkadaşlar ön, yüz, ayak olarak burada ayarlayabiliyorsunuz. Fanını falan burada dijital olarak ayarlayabiliyorsunuz. Zaten uzaktan çalıştırdığınız zaman mesela böyle ayarladığım zaman, çalıştırdığım zaman direkt bu şekilde açıyor.
Bu şekilde işlemeye geliyor.
Aynen öyle. Klimayı açıyor. Sesli komut özelliğimiz var. Onu da detaylı çektiğimiz zaman, içine aldığımız zaman gösteririz.
Mesela B'de de High BYD diyoruz bunda.
Bunda Omoda Chery diyorsun. Ama burada, ama öyle değil.
Hey Chery.
Buna bastığın zaman
Hey Chery.
CarPlay'i bağlamamız lazım. CarPlay'i bağlamamız lazım.
CarPlay kablosuz.
Kablosuz tabii ki de. Tabii ki de kablosuz. Ayıp ediyorsun. Kablo da bağlamak isterseniz kablo da bağlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında vallahi ne diyebilirim?
Klima gerçekten iyi soğutuyor.
Klima var ya <laughs> felaket.
Buz gibi oldum.
Arkadaşlar yani kapatayım mı? Yol tutuşu da çok güzel arkadaşlar bu arada.
Yüksek olmasına rağmen.
Evet, süspansiyonları nasıl bu arada? Sen şu an şeydesin.
İyi iyi.
Yokuşu zaten acımıyor. Yokuşta arkadaşlar felaket bir şey. Yani tıkanma, etme, yorgunluk, böyle tıkandım ben. Hiç yok arkadaşlar. Al beni götür diyor araba. Al beni götür diyor yani.
Cam mı açık?
Tavan açık, cam tavan açık. Kapatayım mı?
Rüzgar dedim.
Cam tavan bu arada.
Rüzgar sesime geliyor dedim.
Cam tavan bu arada arkadaşlar yarım açılıyor. Yani çok açılmıyor. Senin gibi değil mesela. Bir eksisini söyleyeyim istersen. Atto 3'lerde
Şunu bir kademe kısar mısın?
tabii ki.
Orada mı kısılıyor?
Evet. Bu kısmı bu arttırma. Atto 3'lerde tam ağzına kadar açılıyor. Bunda maalesef yarım.
Evet, tamamen açılıyor. Bu yarım.
Onu söyleyebilirim size. Tabii ki de benim Corsa'da fabrika çıkışlı bu arada 2007 modelde.
O da cam tavan.
Ağzına kadar açılıyor. Bu bir eksi bu.
Corsa'yı satacak mısın?
Corsa'yı ilerleyen zamanlarda inşallah satacağız arkadaşlar. Ama şimdi değil. İlerleyen zamanlarda bizimkilere bir araba almayı düşünüyoruz. Bakalım hayırlısı. Ne olur. Onu bilemem ama.
Yokuşlarda acımıyor arkadaşlar. Gerçekten yokuşlarda o şahlanması, zaten sesini duyuyorsunuz arabanın. Mükemmel bir şey. O zevk var ya, anlatılmaz yaşanılır. O yüzden eleştirilere her zaman açık bir insanımdır bu arada ama yalan yani. Bakın 10-11 yakmıyor abi bu araba. Al sen kendi gözlerinle gördün ya.
Evet, şu anda 7.
7.7. Bak bastım o kadar 7.7'ye çıktı.
Yani bu şartlarda tüp taktırmaya gerek yok.
Aynen. Tüp taktırmayın. Bizim babam biraz arkadaşlar tüp takma şeyi vardı. Yakıtı bir gördü, 7 yakıyor, 6 yakıyor, 5 yakıyor falan. Vazgeçti.
Atlı üçümüzün yanına bir gidelim. Bakalım
Kaç sarıcı? Kaç dakika sarıcaydı?
aracımız şarjı olacak. Ne kadar olmuş? Hatta burada şeyden bakalım. Uygulamadan bakalım.
Dediğim gibi arkadaşlar yorumlar kısmında araç hakkında yorumlarınızı esirgemeyin. Ne sormak istiyorsanız sorun, her türlü cevaplarım.
%90 olmuş bile.
Oo, bayağı iyi. Kaçtan kaça?
%35'ten
Bayağı iyi. Yarım saat olmamıştır.
olmadı. Çok iyi.
Bayağı iyi. Az yanına Peugeot'cu gelmiş.
Hı hı.
Bir tane.
O yüzden düşmüş. 32 kW'lara düşmüş. Evet, 63'ümüz de burada.
Evet arkadaşlar. Chery Omoda 5 bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi sormak istediğiniz sorular varsa sorun. Bu arada otomatik şeyimiz de var bu arada.
Hemen parka kendisi aldı.
Bunları zaten biliyorsunuz. Bunları hiç falan söylemiyorum. Burada ayarlarını yapabiliyorsunuz. Size kısa yol göstereyim. Buradan bastığınız zaman 360'ı komple görebiliyorsunuz. Size şöyle göstereyim isterseniz. Zaten bu sende de var. Yani çok gelişmiş, yani kamera netliğini görüyorsunuz bir Çin arabasının. Yani A'dan Z'ye kadar park ederken çok yardımcı oluyor bu arada.
Arkadaşlar Çin diye ön yargılı olmayın. Araçlar gayet kaliteli.
Aynen. Bir şey daha söylemek istiyorum. Bu Omoda 5'i çok şey yapıyorlar, eleştiriyorlar. Tikolar daha büyük diye. Bu arada araba bayağı geniş.
Geniş, evet.
Farkındayısın. Dışarıdan biraz dar gözüküyor. Küçük duruyor.
Çevrelerin içinde en yakışıklı görünen de bu zaten. En spor görünen.
Evet, sportif. Ve içi de bayağı geniş arkadaşlar. Bu ön yargınızı da kırmanızı öneriyorum.
Ben şöyle göreyim. 1.78'im. Ayaklarımı uzatarak çok rahat bir şekilde önde oturabiliyorum.
Arkası da çok geniş. Arkası da bayağı geniş. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Bol bol aktif olacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.